Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber basket atma oyunu oynayacağız annemle. Taş kağıt makas yapacağız.
Ödül ve cezaydı galiba, değil mi?
Sonra ödül çizgi film ve film izlemek.
Hı hı.
Kaybeden de bütün yerleri, bütün evin işlerini yapmak.
İyi, inanmıyorum.
Yani bütün bahçeyi bile temizlemek.
<laughs> Bu arada evin halini gösterelim mi izleyenlere?
Evet.
Gördüğünüz bütün şu oyuncakları kaybeden toplayacak. Bir de bir oyuncak parçası saklayacağız galiba. Onu bulacağız.
Bence olmasın ya.
Oyuncak parçası da bir tane onu yapalım. Ondan sonra bir de toplama olsun. Hadi o zaman taş kağıt makasla başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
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 Taş, kağıt, makas. Evet, Rüzgar yendi.
Ben başlıyorum. O piti piti yapacağım bunlardan. Anne.
Hayır hayır, bence şu ağır olan olsun. Çünkü bununla daha güzel sıçrıyor şu topla.
Ama o piti piti yapacağım.
Peki yap bakalım o piti piti de.
O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, cım lastik. Biz size geldik, biklendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, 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 dik. Bunu almayacağız tabii ki de, bunu istiyorum. Ben bunu da biraz saçılıyor.
<laughs> Evet. Şimdi bu bir denemeydi herhalde. Bu bir mi oldu? İki hakkın mı kaldı Rüzgar?
Hayır. 5 defa hakkım var.
Hani üçtü?
Hayır, 3 defa atacaktım.
Ha beş defa atacağız. Üç tane basket mi olacak?
5 tane hakkımız var atmak için.
Tamam peki. Bir atamadık. İki atamadın. Evet.
3 attım.
Şimdi diğer ikisini de atman lazım. Üçte bir oldu. Diğer ikisinin de olması gerekiyor. Olmazsa ben deneyeceğim. Eğer ben de atamazsam tekrar sana dönecek. At bakalım. Kaybettin anneciğim.
Hayır, yine 5 defa hakkım var.
Olur mu canım öyle?
Yine 5 defa hakkım var.
Ama sürekli hak oluyor. Şu anda oyun kurallarının dışına çıkmış olduk.
Tamam. Tamam. O zaman sende sıra.
Tamam, ben de sıra.
Yapamadım ben. Bir tane attım.
Hadi bakalım. İnşallah atarım. Ben de atamadım bir.
1, 2, 3,
Hop, çok fazla gitti. 3 tane attığım için evet ben de atamadım. 4.
4, 5.
Hiç atamadım.
Evet. <laughs>
Oyun başa döndü. Oo, uçtu. 2.
3, 4, ooo!
5.
2 tane attım.
2 tane oldu şimdiye kadar kazandın. Sıra bende.
Hani sıra sıra birazcık cezalar geliyordu. O yüzden sen cezanı çekmen lazım şimdi. Bir tane oyuncağın, bir sen gözünü kapatacaksın, ben de bu oyuncağı saklayacağım. Bulmaya çalışacaksın, tamam mı?
Hmm.
Gözünü kapa.
Tamam, gözümüzü kapatıyoruz. Şuradan bakalım nereye sakladı.
Tamam.
Hmm. Acaba nerede?
Bırak bakalım.
Peki hani cezamız evi toplamaktı. Ne oldu?
Hayır. O kaybeden.
Tamam, ben kaybettim zaten.
Hayır.
Acaba, aa, sanki şurada gördüm. İşte buldum. Anneye bir alkış.
2 tane attım. Ben şimdi bir tane. Anne, şimdi ben de sıra atarsam 5 hakkım var zaten. 1, 2, 3, 4. Son hakkım kaldı. 5.
Evet, şimdi ben de atayım.
Sana geçti. 1,
Aa, niye atamıyorum ben bugün bunu?
2, ana.
Uuu, attım basket.
Bir tane basket attın. Değil mi?
Evet anneciğim. Ama sıra bendeydi. Neyse, o zaman şimdi bir tane ben attım. Sen atamadın ya.
Evet.
Şimdi ben senin cezanı vereyim o zaman, olur mu? Ödül cezaydı ya bu. Olur mu?
Ha, sıra sıra cezalar geliyordu.
Evet, tabii ki. Şimdi sen oyuncak saklama yapmışsın parçasını. Şimdi ben de sana vereyim o zaman cezayı aşkım. İlk önce ne konuşmuştuk? Oyuncakların toplanmasını konuşmuştuk, değil mi?
Evet.
Evet. Senin o zaman cezan da o ceza kelimesini hiç sevmiyorum ama ödül ceza oyunu olduğu için o ismi kullanmak zorundayız.
Anne!
Oyuncaklarını topluyorsun. Buyur. Hadi bakalım.
Ya anne!
Hadi sen arkadaşlarına bay bay de istersen, sonra oyuncakları toplamaya başla.
Hayır! Ama bir tane daha hakkım var, bir tane daha.
<laughs>
Arkadaşlar birazcık oynamak ister misiniz? Oynayalım hadi. Oo!
<laughs> Gerçekten keyifli bir oyuncak.
Evet.
O zaman hadi bakalım arkadaşlara bir bay bay yap. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Ve unutmayın.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.
Uuu.